Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç yapacağız. PES'te. Kadromu göstereyim. Kadrom böyle. Hiç kadroyu ellemeyeceğim. Hızlı maça gireceğim. Maçımı yapacağım. Çıkacağım. Yani. PES niye olmuyor ya? Ben de PES'ten çıkarım, başka bir şey oynarım. Canım da sıkıldı ya. Minecraft'a gireyim. Arkadaşlar öyle kafama göre Minecraft indirdim, yükledim. Yani paralı almanıza gerek yok yani arkadaşlar. Bunu da alabilirsiniz. Bu Minecraft bedava yani. Güzeldi. Ben çok beğendim. Bunu yükledim o yüzden arkadaşlar. Neresi benimdi lan? Hayır, burası benim olmalı. Şurası benim olması lazım. Ama burada benim evim var. Orada da evim var. Her yerde evim var. Tam evden bir şey olmaz da. Şu ineği çok sevdim. İnek, seni ben buraya getirdim, merak etme. Gel biftek yiyor musun sen? Ben yerim. Gel patates ye. Patates ye. Patates. Gel patates yiyelim. Birlikte. Yiyecek misin patates? Al patates ye, büyü. Çüş. Al ye. Yalan. Küçücüktün, hayvan kadar oldun. Yürü git. Ben seni içtim. Arkadaşlar yaratıcılık moduna girdim. Arkadaşlar ben bunu normalde kastım. Ama yaratıcı moddayım şu an.
Kar yağmış ya. Her yeri temizledim. Burayı temizleyemedim arkadaşlar. Burası benim ilk evim. Burayı ben zaten yaptım. Bu köy, küçük köyü. Sandıklarda bir şey var mı? Bakalım şurada var mı? Ne oluyor lan? Totemi çıkarttı. Şimdi artık burası benim değil. Hayır, burası da benim. Buraya da duvar çekeceğim. Çünkü burayı ben kendim diye kurdum. Arkadaşlar evime bir yer haciz gelmişti benim. Ama ben başkanı olduğum için beni evden atamadılar. O yüzden köyün yarısı bir benim, yarısı onların. Köyü ben kurduğum için. Eğer derseniz abi, yani derseniz şöyle köy sen kurduysan nasıl şey oluyorsun diye, yarısı senin oluyor. Onlar sana şey korumalar veya polisler sana şey yapmıyor diye sana öyle yapıyorlar diye derseniz yani arkadaşlar, ben de bilmiyorum yani. Çok sevmiyorum korumaları. Çok kötülük, çok kötüler. Atabilirim yani onları, öldürebilirim. Şu an yaratıcılık modundayım. Arkadaşlar her şeyi bitireceğim. Yaratıcılık modunda çünkü daha kolay oluyor. Uçabiliyorsun. Çoktan girdim. Halkayı kırdım yani. Şaka yaptım, halkayı arkadaşlar. Bu yani.
Yoruldum ya. Şunlardan lanet gelsin. Şu karları ne zaman ekle gel kar yağdıysa artık yani. Her yeri temizledik. Buraları temizleyemedik. Karlar, karlar. Arkadaşlar bu evi yaktım. İçinde bir tane köylü vardı. Köylü hiçbir zaman parasını vermiyor arkadaşlar evin. Keşke yağmur yağınca şu karları of bastırdı, yağmur bastırdı. Sandım. Uçmam lazım şu an. Şimdi köyün yarısı. Tam orası şimdi onların. Evim, elmaslarımı hiçbir şeyimi aramadım yani. Öleceğim ya. Zombiler beni inşallah öldürmez. Çünkü bir iki kere öldüğüm oldu. Burası neresi lan? Ben bir tane bir yere girdim de. Burası değil ya. Yanlış yerdeyim. Burası kimin evi oğlum? Aç bana ne? Yağmur gelmesin diye böyle kapatacağım. Arkadaşlar buraya akşamları çok zombi geliyor. İnşallah gelmez zombiler. Gelirlerse çünkü battık. Öldük.
Hayır ya sen. Ya sen de kal ya. Git, sen git, sen git. Sen git. Sen kal, sen kal. Sen git. Sen kal. Başka ne yok. Tamam hadi sen de kal. Envanterimiz böyle. Ben gizli çıkışlar yapmıştım. Ben kapanmış. Kapatmıştım bu ara. Yaratıcılık moduna gireceğim. Bir yere kadar gitmem lazım. Elmaslarımı almam lazım. Sadece onu yaratıcılık modunda yapabiliyoruz. Arkadaşlar. Elmaslar çünkü sığmıyor yoksa. Ya aklımı karıştırayım değil mi? Aslında çok şey çok yaptım da büyük. Çok küçük oldu kafası. Lan. Neresi kırıldı lan? Bir şey olmaz.
Burada çok uzun. Şuraya kadar. Bayağı uzat. Tablo gibi bir şey yapmaya çalışıyorum. Çok büyük bir tablo olacak. En büyük yapabildiğim bir şey yapacağım. Arkadaşlar eğer dalga geçerseniz derseniz daha yaratıcılık modunda her yere gidiyor yani daha oynamayı bilmiyor derseniz yani çok çok bilmiyorum yani. Dalga geçebilirsiniz istediğiniz kadar yani bir şey olmaz. Üzülmem de. Çok büyük bir kafa yapacağım. Ama yuvarlak nasıl olacak ki? Dur şöyle olsun. Dünyanın en büyük kafası. Şık gururu. Burası gözleri. Burası da burnu. Bana ne ya? Atım bay bay. Sen ne kalıyorsun burada? <laughs> Gereksiz eşyaları bırakacağım mesela patates falan filan. Sizin patates. Patates sizin olsun bari. Uykum geldi lan.
Bunları sonra geri alırız. Tamam, elmas ya da sonra alırız ya. Elmas her yerde var. Tamam, bu sandık. Sesini de al. Sen almayacağım. Yok ya, su lazım olmaz herhalde. Senden birazcık alacağım, çok az. Fazla da alabilirim. 964'lük elmas alacağım. Tamam, şimdi atımı da alacağım, bana ne. Atım benim her şeyimdir. Atsız hiçbir yere gidemem ben arkadaşlar. Atımı çok seviyorum. Bu evi aldığımda ben daha bu ev bile değildi aslında, böyle kırık bir şeydi böyle. Böyle yakılmıştı böyle. Allah belanı versin. Yok ya, gelsin. Sen gelsin. Sen git lan. İkimiz de tutabiliyoruz değil mi? Burayı kırabiliriz ya, artık burası bizim değil. Hala benim de. Orayı ben daha eşyalarımı toplayacağım. Gelseniz oğlum. Gelin. Sen nasıl serbest kaldın? Ya ben seni bırakmam. Karabaş. Diğeri nerede lan? Öldüreceğim he. Sen şurada. Dur dur. Tövbe tövbe. Dur lan. Dur lan. Öldüreceğim mi? Öldürmek mi istiyorsun oğlum kendini? Dur.
İp kopmaz değil mi? Düşmez korkmaz bir yanda. Sen nerelere geldin lan? Tamam gel. Düşmez korkmaz bir yanda. Aklımı korkuyorum. Düşmez korkmaz bir yanda. Tamam gel. Bağla. Bağla. Şu çok şeye yeni gelen. Düşmez korkmaz. Şu an çok alçakta gideceğim. Çok yukarıda gidersem düşebilirler. Bazıları çok şey. İki tane var da zaten. Bu ikisi de bana göre çok değerli bir şey. Çok değerli atlar. En çok sevdiğim. Minecraft'ta en çok bunları seviyorum yani. Hayır hayır hayır. Düşmez korkmaz bir yanda. Artık o ev benim değil ya. Doğru. Düşmez korkmaz bir yanda. Düşmez korkmaz bir yanda. Hakkılıyım sen. Çit lazım. Burası da senin yerin. Oğlum bakın birinizinkini çözeceğiz ama hangisi? İkinizinki de geldi lan. Yapma. Terbiyesizlik yapma. Anladın? Yapma terbiyesizlik. Gir şuraya. Git. Ağzına tükürdüm. Sıktı. Gir. Bak sen kaşınıyorsun ha. Git lan. Bak sapık sapık şeyler. Oğlum sen de çık. Lan çık. Ağzına tükürdüğümün. Terbiyesiz. Öldürürüm seni. Vallahi billahi öldürürüm. Ben de böyle yaparım lan. Hayırdır lan. Allah'ın malları. Çık. Yukarı çıkma. Çıkma oğlum yukarı. Anladın? Çıkmayacaksın. Burası sizin barakanız. Baraka. Size göre de böyle bir yer hazırladık vallahi. Düşmez korkmaz bir anda. Aklımı sana koruyorum. O size de uygun bir yer yaptık işte. Daha başka bir şey istemedik artık. Zaten istemediniz de.
Sizin eviniz bitti. Tamam, kapı lazım. Kapıyı şuradan çekelim işte. Siz iyi misiniz lan burada? Tamam. Orası da onların. Lan bu evin yarısı onların. Hayır. Hayır lan, burası benim değil, doğru. Ama vereceğim. Burası belediyenin artık. Şurası. Şurası. Kapı çekersek gelirler ki bunlar. Gidin kendiniz düzenleyin orayı bana. Yapma. Öldürürüm akıllı. Düşmez kalkmaz bir anda. Siz ikiniz oradasınız, siz kardeşsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Video.